Çınar'cığım merhaba. Merhaba teyzeciğim.
Merhaba, sizinle bir araba şeyi yapmadık, merhaba.
Merhaba, gel. Ne oynayacağız şimdi biz?
Şimdi araba oyunu oynayacağız.
Hot Wheels'lerimizi dizdik ve şimdi oyuna başlıyoruz. Gel bakalım.
Şimdi hafta sonra oyun başlayacağız.
Evet, hadi gel bakalım. Gel buraya yavaş yavaş. Ne kadar çok arabamız var.
Kadar çok arabamız var.
Baksana. Evet, şimdi Çağan, Çınar ve Ela'yı almamız lazım. Hadi gel bakalım. Gel yanıma. Evet, evet arkadaşlar. Bunun adı Ela. Bunun adı Çınar. Çünkü saçları sarı ve burada Çağan'ımız var. Bize gidiyoruz. Evimiz nerede?
Teyze ben burada.
Evimiz nerede?
Teyze ben burada sıkı bize beni çıkarmıyorlar.
Aa, seni çıkarmıyorlar mı? Niye çıkarmıyorlar seni?
Çünkü arabayı çarptım diye çıkarmıyorlar.
Ay, arabalar çarpışmış resmen. Orada bir kaza olmuş. Baksana Çınar'cığım.
Çıkarmıyorlar beni. Şimdi de arabayı yapmayı da yapıyor.
Oo, hadi bakalım Ela, yürüyüşe çık ama ortalık çok karışık.
Ama değil çok kayıp.
Her yerde arabalar var. Trafik sıkışmış Çınar'cığım.
Her yerde araba var. Ama telefon birazcık sıkıntı yapıyor.
Trafik bayağı sıkışmış. Baksana, hareket edemiyorlar.
Bayağı sıkıntı.
Ne yapmamız lazım sence?
Ne yapmamız lazım? Bak yapmamız lazım.
Hemen polisi arayalım, olur mu?
Polis gelsene.
Polis gelsin ve...
Geldi geldi polis.
Geldi, polis gelmiş. Evet, polis bize yardımcı oluyor.
Açtı kapıyı açtı.
Evet. Kapıyı açtı bize. Evet, hadi bakalım. Oradan geçip elma toplamaya gidelim mi? Bak ağaçlarımız var. Üstünde ne güzel elmalarımız var. Kırmızı kırmızı.
Bak
Hadi Ela'ya söyle.
ben geldim içine.
Hadi bakalım Çınar'ı götür. Evet, ağaçlarımızın yanına gidelim, meyve toplayalım, olur mu? Hazır trafik açılmışken toplayalım bütün meyveleri.
Uyu. Dursun bu ya. Telefon kapandı.
Yine mi kapandı trafik Çınar'cığım?
Kapandı.
Olamaz. Ne yapacağız?
Şimdi polis geliyor.
Polis geldi.
Hadi polis açsın bakalım.
Uçuyor, açtı polis.
Bize yardımcı oldu. Teşekkürler memur bey. Çok teşekkür ederiz bize yardımcı olduğunuz için.
Ben ima toplamaya gittim.
Elma ağaçlarına doğru Çınar'cığım. Hadi Ela'cığım sen de gel. Elma ağaçlarına doğru.
Elmasına gitti.
Elma ağaçlarımız burada bak ama oradaki elmaları hep toplamışlar Çınar'cığım. Hiç elma kalmamış.
Orada
Baksana.
bütün amayı toplamışlar.
En çok burada.
Hiç ancak
Bunlar bizim ağaçlarımız çünkü. Evet.
bütün dünyada gidiyorlar.
Hop topluyoruz. Hadi hadi Ela'yı getir. Hadi Ela'yı getir. Hop hop evet.
Teyze,
Efendim teyzeciğim.
elma toplamaya geldi.
Elma toplamaya geldik. Çiçeklerimiz var gördün mü?
Bak, elma topladım.
Çiçeklerimiz açmış.
Adeta hepsinden almadım.
Hepsinden almadın mı?
Almadım.
Tamam olsun.
Azıcık aldım.
Azıcık mı aldın? Oo, çok güzel arabalar var yalnız burada.
Yani buradayım.
Trafikte kalmış arabalara bakar mısın? Ne kadar çoklar. Trafikte kalmışlar. Oo, biz bu trafikte iyi topladık elmalarımızı Çınar'cığım.
İyi topladık biz.
Trafik resmen tıkanmış burada. Hiç hareket edemiyor.
Bu toplamaya gidiyorum. Çünkü açtım teyze.
Aç aşkım, açabilirsin sen zaten. Sen çok iyi bir şoför oldun çünkü.
İma topladım teyze, elma topladım.
Evet.
Telefon kapandı telefon.
Trafik kapandı, şimdi yine tıkandı trafik. Olamaz.
Yine tıkandı.
Tıkansın olsun, biz elmalarımızı topladık.
Yemeğimizi topladık. Ben topladım.
İnanmıyorum Çınar, arkada daha çok elma varmış. Biz neden görmedik?
Arkada tıkamı var.
Bak ağaçlara bakar mısın?
Bakıyorum.
Bak her yer elma dolu.
Ay, buradaki bütün bak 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 büyük elmaya burada.
Baksana Çınar'cığım. Kaçırmışız, büyük elmalar buradaymış.